Ne yaptığını biliyor musun lan sen? Ha? Ha? Ne oldu sana daha? Müdür, Korkut beni öldürüyordu. Kaçtım ben de. Beri vardı bir tane. Korkut'un patronu. Onu öldürmek ister misin? Olur müdür, niye olmasın? Konum atacağım. Akşam gidip öldür onu. Ne oluyor? Sen kimsin? Ben Taha Yağcı. Korkut! Sen şimdi ölüyorsun. Şimdi Korkut'u öldürmeye gidiyorum. Müdür, Korkut'un yerini buldun mu? Buldum. Yarın harekete geçebiliriz daha. Saat 3'te. Ama yarın çok geç. Neyse ben eve gidiyorum. Hadi bay bay müdür. Ne oldu? Niye geldin lan buraya? Ne işin var burada? Burayı öğrenmiştim. En son senin kardeşini öldürmüştüm. Şimdi seni öldüreceğim. Oo, bayağıdır göremiyorum seni müdür. Öyledir öyledir. İş var ya. Çok iş var. O yüzden bu 1,5 yıl mı oldu? Görüşemiyoruz. Müdür, iş var mı? Varsa bana yaptır demeyeceğim. Yaptırma bak. Yaptırırsan da son bir iş bak. Son bir iş, sonra da çekip gideceğim Türkiye'den. Var. Şirket miydi? Heh. Bizim o kafedeki patronumuz şey dedi. Yeni hedef gelmiş. Yeni bulmuşlar bunu. Türkiye'ye suikastçı mıdır nedir işte öyle deniyormuş. Onu öldürecekmişsin. Bunu yok. Şu bir tane kafe var ya, onun kapısında. Ama kafenin önünde direkt nasıl yapayım ki? Hatta olur. Akşam indiririm. Ne oluyor lan? Sen kimsin? Çekil önümden bakayım. Çekilsene lan önümden. Çekilmeyeceğim. Seni öldüreceğim.
Niye buraya çağırdın beni müdür? Gidiyorum buradan Taha. Seninle çalışmak güzeldi. Temelli gideceğim. Ama ben seninle çalışacağız diye biletimi geri almıştım. Niye hemen apar topar gidiyorsun? Yurt dışında arkadaşım var Taha. O yüzden gitmem lazım. Çağırıyor, yeni bu işleri bırakacağım artık. Emekli oldum.
Gangsta Final.